Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün iki bin yirmi bir T Y T çıkmış sorularımızı çözeceğiz. Tabii ki de konumuz Orta Çağ olmuş olacak. Şimdi hemen başlayalım sorularımızı çözmeye. Doğu Roma İmparatorluğu'yla Avrupa Hunları arasında dört yüz otuz dört yılında yapılan Margos Anlaşması'nın maddeleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Baktık. Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacak. Evet. Doğu Roma Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermeyecek. Ticari münasebetler yine belirli bir sınır kasabalarında devam edecek. Doğu Roma'nın ödediği yıllık vergi iki katına çıkarılacak. Bakalım Avrupa Hunları arasında dört yüz otuz dört yılında yapılan Margos Anlaşması Doğu Roma ile nasıl olmuş? Şıklara dikkate alaraktan hemen buradaki ifadelere bakarak ne yapalım? Şıklarımızı eleyelim ya da artımızı eksimizi koyalım. Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiğine. Evet, Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ediyor. Neden? Çünkü yapılan bir Margos Anlaşması var. Değil mi? Evet. Peki geldik iki devlet arasındaki ekonomik ilişkilerin sürdürüleceğine. İki devlet arasındaki ekonomik ilişkiler sürdürülüyor mu? Hmm. Bakalım ne demiş? Ticari münasebetler yine belirli bir sınır kasabalarında devam edecek. E, o zaman bu ifade de doğru mu? Bu ifade de az önce doğruydu. Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığına. Evet, bu ifadeyle ilgili de ne söylemiş? Özellikle biliyorsunuz ki hemen şuradaki ifademizde Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacak. O zaman C şıkkımız Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığına var mı? Evet. Geldik D şıkkına. Doğu Roma'ya uygulanan maddi yaptırımın artırıldığına. Hemen gelelim. Doğu Roma'nın ödediği yıllık vergi iki katına çıkarılacaktır demiş. O zaman bizim D şıkkımız da doğru olmuş olur. Gelelim E şıkkımıza. Akdeniz ticaretinin Avrupa Hunlarının kontrolüne girdiğine. Tekrardan şuradaki ifadeleri bir okuyalım. Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacak. Yapmayacaksa o zaman ne oldu? Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığını ifadesine tik attık. Doğu Roma Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermeyecek dedi. Tamam, sığınma hakkı vermeyecek. O zaman Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiğine dedik. Geldik, ticari münasebetler yine belirli sınır kasabalarında devam edecek demiş. O zaman İki devlet arasındaki ekonomik ilişkilerin sürdürüleceğini dedik. Doğu Roma'nın ödediği yıllık vergi iki katına çıkarılacak demiş. Doğu Roma'ya uygulanan maddi yaptırımın artırıldığına dedik. Yani burada verilen bu dört ifadeyi A, B, C, D şıklarıyla tamamlamış olduk. Fakat Akdeniz ticaretinin Avrupa Hunlarının kontrolüne girdiğine diye bir şey söylememiş. O zaman tak, bizim cevabımız nedir? Edirne olmuştur. Bir tane sorumuzu direktmen elemiş olduk. Gelelim diğer sorumuza. Malazgirt öncesinde Alparslan Bizans İmparatoru Diyojen'e, biliyorsunuz ki Bizans İmparatoru Romen Diyojen vardır. Elçi göndererek barış teklifinde bulunmuştur. Selçukluların savaşmaktan çekindiğini düşünen Diyojen, ben üstün ve kudretli durumuma çok para ve çaba harcayarak eriştim. Barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de olur. Biz İsfahan'da kışlayacağız. Atlarımız ise Hemedan'da demiştir. Buna karşılık Türk elçisi ise hayvanlarınız Hemedan'da kışlayabilir. Fakat siz nerede kışlayacağınızı bilemem şeklinde cevap vermiştir. Yani bizim Alparslan'ımız da ne yapmıştır? Kendisi hayvanlarınız Hemedan'da kışlayabilir demiş Romen Diyojen'e. Fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemem. Ayık olun yani demiş. Peki bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakın ulaşılamazın altını çizmişim. Şimdi şıklarımıza bakalım. Selçuklu Devleti'nin Anadolu'ya doğru genişlediğini. Evet, Selçuklu Devleti Alparslan döneminde biliyorsunuz ki bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile birlikte ne yapılacak? Genişleme faaliyeti gösterecek. Ney? bin yetmiş bir Malazgirt. O zaman bu ifademiz bizim için nedir? Doğrudur. Bizans'ın İslam şehirlerine sahip olmak istediğini. Evet, bu ifade de doğrudur. Ne demiş biliyor musunuz? Kendisi Romen Diyojen elçi göndermiş ve bu elçi göndererek barış teklifinde bulunuyor ve Selçukluların savaşmaktan çekindiğini düşünen Diyojen, ben üstün ve kudretli duruma çok para harcayarak geldim. Barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de olur demiş. Yani ben sizin sınırlarınıza kadar girerim. O Müslüman ülkelere girerim, İsfahan'a girerim, Hemedan'a girerim demiş. Ve bunun üzerine Alparslan da hayvanlarınız Hemedan'da kışlayabilir. Fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemem demiş. O zaman biz Bizans'ın İslam şehirlerine sahip olmak istediğini ifadesini nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Kendisi barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de olur demiş. O zaman İslam şehir devletlerine hakim olmak istiyor mu? Evet. İki devlet arasında diplomatik girişimlerin bulunduğuna. Evet gençler, bakın birbirlerine ne yapmışlar? Sürekli elçi göndermişler. Bunlar bir diplomatik ilişki değil midir? Diplomatik bir ilişkidir. O zaman C şıkkımız da bizim doğru olmuş oluyor. D şıkkına baktık. Türklerin ilerleyişine karşı Haçlı seferlerin başladığına. Bu ifade bir dursun. E şıkkına gelelim. Selçuklu Türklerinin Bizans ile Bizans ile savaşı göze aldığına. Evet, Selçuklu Türkleri Bizans ile savaşı göze almış. Hatta Alparslan hayvanlarınız Hemedan'da kışlayabilir fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemem demiş. O zaman bu ifademiz doğru. Türklerin ilerleyişine karşı Haçlı seferlerin başladığını ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü paragrafta verilmemiş ve paragrafta verilmediği halde de ben hemen size açıklayalım. Açıklayayım. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra biz neyi görüyoruz? bin doksan beş civarından bin doksan altı yıllarında başlamış olan Haçlı seferlerini biz biliyoruz. Ancak paragrafta verilmemiş olduğundan dolayı bu ifade yanlıştır. O zaman cevabımız D olmuş olur. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.